Peki ağzına sağlık. Biraz da Trabzonspor'un gündeminden bahsedelim.
Tabii.
Maçı da konuşacağız bu hafta oynadığı mücadeleyi. Şöyle sayfaları ekranlarımıza gelecek sevgili izleyenler. Bu hafta ne yaptı Trabzonspor deplasmanda Yukatel Denizlispor mücadelesi verdi. Bu mücadeleden de gol sesi çıkmadı. Takvim 13 ile hemen başlayalım. Erman Toroğlu'nun tespitleriyle başlamak istedik bu bölüme. Bunun adı terbiyesizlik. Başlık bu olmuş. Trabzonspor'u doğradı. Büyük tepki topladı Denizlispor maçında. Hakem hatalarına maruz kaldı Trabzonspor yönetimi ağır bir açıklama yayınladı. Toroğlu da kayıtsız kalmadı. Ayıp, terbiyesizlik, bir cümle daha söylersem ayıp olur, bu hakemlerin kafasına şeytan çabuk girmiş ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz sezonda Trabzon maçlarında birçok tartışmalı karara imza atmıştı hakem, hatırlarsın. Yaşar Kemal Uğur'dan bahsediyorum. Kariyerinde de en çok bordo mavili takımın maçlarını yönetmiş. Senin yorumun ne bu pozisyonlarla alakalı, Erman Hoca'nın tepkisiyle alakalı?
Şimdi maçın ilk yarısındaki Nwakaeme'nin pozisyonu bence penaltı değildi. VAR doğru bir uygulamaya gitti. Hakemi çağırdı, pozisyonu izletti, penaltı kararı geri alındı. Ama işte standart son dakikadaki pozisyon da bence net penaltıydı Serkan'a yapılan hücum bindirmesi. Orada yani penaltı kararı çıkmasa bile ne olursa olsun VAR'a çağrılmalıydı. Nasıl ki ilk yarıdaki pozisyonda hakemi çağırdı. Muhtemelen zaten VAR'a gelse hatasını anlar, o penaltıyı çalardı. Sonuçta 2 puanla mal oldu Trabzonspor'un. Tabii Denizlispor 10 kişi kaldıktan sonra ister istemez Trabzon'un hani maçı kazanması herkesin beklentisiydi. Eddie Newton eksiklerden dolayı bir üçlü savunma denedi. İki yeni transferi oynadı ki Lewis Baker'ı iyi bulduğumu söyleyebilirim Çiğdem, hani basit oynuyor. İngiltere'den zaten bu tarz transferlerin çok da başarısız olduğunu görmedik. İyi bir transfer oldu izlenim verdi. Afobe'nin işi kolay değil. Sörloth'tan sonra hangi oyuncu gelirse gelsin işi kolay olmaz. Plaza biraz az kullanılıyor, öyle söyleyebilirim. Hani daha fazla süre almasını beklerdim. Ben Trabzon'dan açıkçası bir takviye daha bekliyorum hücum hattına. Çünkü hani Sörloth öyle bir oyuncu değil ki bu yerine iki oyuncuyla doldurabilirsiniz. Artı ne olursa olsun stoper transferini ivedilikle Trabzonspor gerçekleştirmeli.
Değil mi?
Nasıl ki 2 sene boyunca biz Trabzonspor yönetimini övdük. Ama bu transfer döneminde bazı hamlelerde geç kaldıkları aşikar. Şu da var tabii, 12 milyon euro maliyet.
Doğru.
Çok takım bütçesini düşürdüler. Bu hani gelecek adına umut verici tabii.
Başkanın sözleriyle devam edelim. Sabah gazetesinin 17. sayfasına uzanıyoruz. Yunus Emre Sel'in bir derlemesi. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu yeni transferler için bir imza töreni düzenlendi biliyorsunuz. Orada açıklamalar yaptı. Hakem hatalarına göndermeleri vardı.
Sabahın 17. sayfasındayız. Her maçta kural değişimine hazır olun dedi başkan. Flavio, Lewis Baker ve Afobe'nin takıma katkı sağlayacağına vurgular yaptı. 3 oyuncumuz kısa süre içinde bir şey öğrendiler. Futbolun kurallarında çok nadiren yılda bir değişiklik olur ama bizde maçtan maça değişiklikler oluyor. Buna hazırlıklı olsunlar ifadesini kullandı. Transferlerle ilgili de açıklamalar yaptı. İki yeni oyuncuyu daha Trabzon'a getirecek Bordo Mavililer. Stoper transferinde de artık herhalde geri sayım başladı diyebiliriz.
İki hafta iki hakem hatası. Ben Beşiktaş maçında hani Beşiktaş 1-0 öndeydi. Muhtemelen maçı kazanacaktı ama hani Trabzonspor'un 10 kişi kalmasına neden olan ve ikinci golü getiren penaltı bence penaltı değildi. Öyle söyleyeyim, Atiba'nın pozisyonu. Denizli maçı. Hani bu anlamda serzenişte bulunmaları normal ki geçen sene Başakşehir'le olan rekabetinde hakemden yana canlarının çok yandığı aşikar. Ama yani bu sene benim en umutlu olduğum transfer Rosenborg'dan gelen Trondsen'di orta sahada. Onun çapraz bağlarının kopması, devreyi kapaması Trabzonspor adına önemli kayıp oldu. Hani Flavio Abdülkadir. Şimdi oraya bir transfer yapıldı. Lewis Baker geldi. Ama dediğim gibi stoper transferi ne olursa olsun yani ben Hüseyin Türkmen, Kampi çok hata yapıyorlar.
Evet.
Çiğdem benim anlamadım. Hüseyin'i benim onların önünde gördüğüm bir stoper ama Eddie Newton'un planlarında yer almıyor. Bu gerçek.
Peki, eklemek istediklerim var mı? Trabzonspor oyununu da biraz konuşalım. Hakem hataları dışında değerlendirdiğimizde Denizli karşısında.
Oyun olarak kolay değil. Geçen sene çok takdir ettik. Ama tabii şu da var, mazeretleri de var. Yani Pereira sakat, benim çok beğendiğim bir bek oyuncusu. Gökhan Gönül'ü nasıl övüyorsak onunla hemen hemen aynı yaşta kalan Pereira'nın hakkını teslim etmeliyiz. Sörloth gitti dedik. Ekuban da sakatlığıyla bu hafta yoktu. Ciddi eksikleri de oldu Trabzonspor'un. Her şeye rağmen Abdülkadir'i iyi buldum, onu söyleyeyim. Yani bu sezon daha iyi bir Abdülkadir izleyeceğiz. Kolay değil. Geçen sene bir 6-7 ay sakatlık yaşamıştı. İlk yani geçen iki senede Trabzon'u nasıl takdir ettiysek bu sene de hani biraz yönetimini ben transfer konusunda özellikle stoperde eleştiriyorum, öyle söyleyebilirim.
Peki, biraz da birincilik konuşalım. Son 5 dakikamız kalmış.
Olur tabii.
Ekranlarımıza taşıyalım şöyle diğer sayfaları. TFF birincilikte de heyecanlı maçlar oluyor. İkinci haftanın heyecanı da tabii bir yandan devam ediyor. Sürpriz bir sonuç oldu mu senin adına bu hafta? Ne dersin?
Şunu söyleyelim, liglerdeki ilk hoca değişikliği yaşandı. Adanaspor, Fatih Akyel ayrıldı diye biliyorum. Düzeltir arkadaşlar yanlışım varsa. 2 hafta 4 puan aslında. Fena bir başlangıç yapmadan ama belli ki fikir ayrılıkları yaşandı. Fatih Akyel dönemi ki birincilik en çok hoca değişikliğinin yaşandığı ligdir.
Aynen öyle.
Hatay'dan pay biçelim. Hatay geçen sene çok net şampiyon olurken bile 3 hoca değiştirmişti. En son Mehmet Altıparmak'la Ki hatta hissiyatımı söyleyeyim, Kasımpaşa'da biraz sallantı olursa ki dün önemli bir galibiyet aldı Mehmet Altıparmak. Sanki bu sene yine bir alt lige gider bir takımı çıkartır diyorum.
Değil mi? Peki şöyle sayfaları da görelim kısaca. Yeni Asır Gazetesi'nin 18. sayfasına uzanalım. Menemen bir puanı kaptı. Giresunspor deplasmanında mücadele verdi Menemen Spor'da. 75'te kendi kalecisi Selmani'nin kendi kalesine attığı golle yenik duruma düştü. Sonrasında da eşitlik geldi. Giresunspor'la Menemen Spor 1-1 berabere kaldılar. Altay'ın da tadı yok. Sence neden kaybettiler? İlk hafta Samsun'la berabere kalmışlardı. Şimdi bu hafta oynadıkları İstanbulspor deplasmanından da puan çıkartamadılar.
Altay zaten şu an 2 hafta itibariyle bizi en şaşırtan takım. Ben bu hafta Altay'dan galibiyet bekliyordum açıkçası. Yenilgi benim adıma da sürpriz oldu ki İstanbul ilk hafta Adanaspor'a kaybetmişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Hala çok tecrübeli oyunculara sahip. Kağıt üstünde iyi bir kadrosu var. Artı şampiyon teknik adam getirdi Yücel İldiz. Muhakkak sen de konuk etmişsin Yücel Hoca.
Aynen. Aynen ve çok da başarı sağlamış bir teknik adamdan bahsediyoruz daha önceki.
Aspor'da çok. Evet. Altay'dan beklenti büyük o anlamda.
Aynen.
İyi başlamadı bakalım. Adana Demirspor'un maçı bu akşam. Adana Demir geçen hafta Bursa mesela genç oyuncularla Ali Akman orada çok göze hoş geliyor. Bu hafta kritik deplasman galibiyeti aldılar. Adana Demir Bursa galibiyetiyle başlamıştı. Ben bugün de Bolu karşısında kazanırlar diye düşünüyorum.
Aynen. Hatta böyle programı da ekranlarımıza verecek yönetmenimiz. Ankara derbisi de Keçiören'in oldu. Bekliyor muydun böyle bir skor, böyle bir oyun? Keçiören Gücü de Ankara Spor'u 2-0'la geçmeyi başardı. Sürpriz sonuçları konuştuk.
Ankara Spor bayağı gençleşti. Hani maliyet olarak da hani genç oyuncularla yola devam ediyor o anlamda.
Güzel, evet.
Keçiörengücü geçen sezon da çok sürpriz sonuçlara birçok yendiği takımda ertesi hafta hoca değişiklikleri olmuştu.
Bursa toparlandı mı? İlk hafta mücadelesinde yenilmişti çünkü rakibine karşı. Deplasmandan puan çıkardı 2 golle Altınordu'dan.
Ama Bursa dediğimiz takım aslında yeri Süper Lig. Şu kadro Süper Lig'e çıkar mı?
Evet.
Çıkmaz ama hani o biz hep Trabzon oyuncuları diyoruz yani altyapı her yerde var. Çoğu oyuncunun forma numarası 61. Bursa ile Sakarya'da altyapı anlamında bir hazine. O anlamda genç oyuncular Burak Kapacak gibi, Ali Akman gibi çok sivrileşiyor ama hani bu kadro Süper Lig'e çıkmaya yetmez ama Bursa bu kadroyla da kümede kalır gençleriyle her türlü.
Tahminin var mı bu akşama dair? Çok az bir vaktimiz kaldı galiba. 1-2 dakikamız kaldı.
İki tane favori aslında yani benim Süper Lig için Samsun, Adana Demir benim kağıt üstünde ilk ikide bitirir diyeceğim takımlar.
Evet.
İkisinden de bugün galibiyet bekliyorum.
Peki saat 19'da sevgili izleyenler ikinci haftanın kapanış maçları oynanacak. Adana Demirspor, Beypiliç, Boluspor aynı saatte Yılport Samsun'da Ümraniyespor'u konuk edecek. Samsun'dan da beklentiler yüksek. İlk hafta nasıl bulmuştun?
Altay'la berabere 0-0 başladılar.
Evet.
Geçen sene çok Ertuğrul Hoca geldikten sonra seri galibiyetlerle bayağı puan farkını açarak ki zor bir gruptaydı Samsun, ona rağmen iyi transferler de yapıyorlar. Ayrılanlar da oldu ama hani iyi bir yapılanmaya gitti Samsun. Bu ligde çok örnekleri var. Erzurum gibi, Ankara Gücü gibi basamakları böyle teker teker hani ikinciden birinci lige sonra Süper Lig'e. Ben Aynı çıkışı Samsun'da yapacağını, hatta Süper Lig'de kalıcı olacağını. Ekonomik güç çok önemli çünkü. Bizim ligimiz biliyorsun ki Süper Lig'den düşen takımlar Karabük gibi, Antep gibi, Mersin İdman Yurdu gibi ne yazık ki amatörlere kadar umarım Eskişehir aynısını yaşamaz.
Hı hı. Peki Samsun'dan beklentiler yüksek dedik. Başka hangi takımlara dair şöyle tahminlerim var? Olumlu anlamda. Çok erken tabii.
Tuzla iyi. Fena transferler yapmadı.
Öyle mi?
Süper Lig'den bayağı tecrübeli oyuncuları da, şimdi Ferhat Öztorun geldi mesela aklıma, getirdi.
Hı hı.
Galibiyet de benim adıma sürpriz olmadı. Akhisar yenildi. Akhisar'dan açıkçası bu hafta yenilgi beklemezdim.
Hı hı.
Onun dışı hani çok keyifli, benim birincilik en favori ligim, öyle söyleyebilirim.
Peki. Benim de yani keyifli geçen liglerden bir tanesi. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Yeniden bekleriz seni.
Güzel bir haftanın başlangıcı oldu. Tekrar görüşmek üzere diyeyim.
Aynen öyle. Sabah Spor'una bugünlük veda ediyoruz sevgili izleyenler.